Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerden gelen sorular ışığında bir soru daha yöneltmek istiyoruz. Hocam, Seyyid Kutup diye birisi var, Mısırlı.
Öldü.
Evet, öldü. Kitapları falan var. Onun yani sosyalist normalde bu adam.
Hı hı.
Öyle bir sosyalist fikirleri var falan. İslam sosyalizmi gibi bir şeyin peşinde. Onun bir kitabında, Cihan Sulhü kitabında, Müslümanlar ihtilalci olur. Zulüm, haksızlık yapan hükümete karşı ihtilal yapar deniliyor. Bu söz doğru mudur yani? Öyle midir?
Bunları yaptılar Mısır'da.
İki yakaları bir araya gelmiyor ama.
Müslümanlar 60 bin Müslüman hapse girdi. Kendisini de aynı şekilde idam ettiler, tamam mı? Komünistlerle beraber birleştiler. O zaman Kral Faruk'u mu ne devirdiler. Zaten komünizmde ihtilaller önce kendi çocuklarını yer. Sonra baktılar ki komünistler ortak olmaz dediler. Bunların hepsini yediler. Bunların hepsini yediler. Ve Müslümanların başında yediler bunlar. Hepsi öldü. Toprağın altına girdi. Şimdi bu söz İslam alimlerinin bildirdiklerine uymamaktadır. Müslümanlar ihtilal yapmaz, fitne ve fesat çıkarmaz. Zalim olan devlete de isyan etmek günahtır. Kanunlara, emirlere karşı gelmek cihat olmaz, fitne çıkarmak olur. Seyyid Kutup gibi, Mevdudi gibi ve bunlara aldananlar Hac suresinin 39. ayetine yanlış mana vermişlerdir. Bu felakete düşmüşlerdir. Nedir o? Bu ayet-i kerimede müminlere saldıran zalimlerle cihat etmeye izin verildi. Bu Kur'an-ı Kerim'de var. Şimdi bakın, oraya geçmeden önce tefsir ilminde esbab-ı nüzul diye bir ilim daha var. Ne demek? Esbab sebepler demektir. Nüzul iniş sebepleri. Esbab-ı nüzul demek ayeti kerimeler ne zaman hangi sebeple nazil olmuştur? İşte bu ayet-i kerimede bak. Bu ayet-i kerimede Hac suresinin 39. ayet-i kerimesi Müslümanlara saldıran zalimlerle cihad etmeye izin verildi. Mekke'de kafirler Müslümanlara zulmedip yaralayınca, öldürünce bunlarla dövüşmek için tekrar tekrar izin istedi Ashab-ı Kiram'dan bazıları. Mesela Hazreti Hamza gibi zatlar.
Karşılık verelim diye.
Karşılık verelim dediler. Mekke'de Müslümanlar esir statüsündeydi, köle statüsündeydi. Devletleri yoktu. Peygamber Efendimiz hayır buyuruyordu. Hayır.
Hele ferdi olarak, yani biz bir grup olarak da aynı şekilde mücadele edemeyiz. Ve ferdi olarak buna asla izin vermiyor. Çünkü onlardan birisi oradaki Mekkeli müşriklerle dövüşsün, onu öldürmüş. Vay bizim adamımızı öldürdünüz. Bunların hepsini çullanacaklar, bunların hepsini katledecekler.
Zarar verecek.
Zarar verecekler. Onun için bunlarla dövüşmek için tekrar tekrar izin ister verilmedi. İzin verilmedi. Medine'ye hicret edilince Müslüman orada devlet kurdu. Sığınacakları bir yerler var. Bu ayet gelerek yeni kurulan İslam devletinin Mekke'deki zalimlerle cihat yapmasına izin verildi. Bakın üstüne basa basa ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki yeni kurulan Müslüman devletin, kişilerin değil. Tamam mı? Kişilerin değil, devletin. O mücadele edecek, devlet mücadele edecek. Mesela Osmanlı, şimdi Amerika yapıyor aynı şeyi. Adam göster, ben Amerikan pasaportunu göster, Amerikan vatandaşıyım. Dokunulmazlığı var adamın. Eskiden Osmanlı da öyleydi. Ben Osmanlıyım diyordu. Bana yaptığını devletim sana ödettirir. Ödettiriyor da. Nerede? Osmanlı tebaasında. Hristiyan olsun, Yahudi olsun, Mecusi kim olursa olsun. Burnu kanayan varsa devlet hemen onun aynı şekilde mutlaka peşine takılır ve hesabını sorardı.
Hesabını sorar diye.
Hesabını sorardı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'ye hicret edip Müslümanlar devlet kurunca bu ayet-i kerime nazil oldu. Müslüman müminlere saldıran zalimlere cihat etmeye izin verildi. O zaman verildi. Adam bunu alıyor. Diyor ki bak ayet-i kerime var diyor. Saldırın. Nereye saldırıyorsun ya? Nereye saldırıyorsun? Nereye? Şimdi kurt, tilki, arslan ava gitmişler. Avlanmışlar neyse. Arslanın işi çıkmış gitmiş. Geriye kurtla tilki kalmış. Şimdi arslan ava çıkacağı zaman diyormuş, yelelerim kabardı mı? Kuyruğum dikeldi mi? Ondan sonra saldırıyor, avı alıp geliyor. Şimdi arslan yok, aç kalmışlar kurtla tilki. Avlanacaklar, tilkiye dönmüş demiş, yelelerim demiş kabardı mı? Tilki demiş ki ya senin yele melen falan yok ki. Ya kabardı de demiş, kabardı demiş. Kuyruğum dikeldi mi? Ya dikelmiyor. Dikeldi de dikeldi. Saldırıyor, canını zor kurtarıyor. <laughs> Tamam.
Öyle olur işte yani.
Aynen böyle olur yani.
Evet.
Aynen, aynen böyle olur. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emire isyan eden kimseye cennet haramdır buyurmuşlardır. Emire isyan eden. Adil ve zalim her emirin emri altında da cihad ediniz buyuruldu. Kitaplarda yazılı olan cihat başka memleket kafirlerle harp etmek demektir. Beyheki'nin bildirdiği hadis-i şerifte bozuk bir işi düzeltemediğiniz zaman sabrediniz, Allah-u Teala onu düzeltir buyuruldu. Dolayısıyla Müslüman her halükarda hatta bak hadis-i şerifte var. Ben sabera zafira diye. Sabreden zafere ulaşır. Şimdi Allah-u Teala burasını imtihan yeri olarak yaratmış. Hatta ehl-i sünnet alimleri anlatırken dinin yarısı sabır, yarısı da şükür buyuruluyor.
Başına böyle birisi, zalim gaddar birisi geldi. Sabredersen Cenab-ı Hak buyuruyor ki sen sabret, ben senin sabrını ölçüyorum, imtihan ediyorum. O da belasını bulacaktır, merak etme. O da belasını bulacaktır. Yok efendim ben ihtilal yaparım, onu deviririm falan. Sen bir ihtilal yapacaksın, bir kurşun sıkacaksın, 1000 tane kurşun sana gelecek. Sadece sana değil aynı şekilde. Sen Müslümanım dediğin için öbür Müslümanlara da aynı şekilde gelecek.
Oradaki
Tirmizi'nin ve Tabari'nin bildirdiği hadis-i şerifte cihadın en kıymetlisi zalim sultan yanında doğru yolu gösteren bir söz söylemektir. Şimdi sen geliyorsun, ehl-i sünnet alimlerine kükrüyorsun, onlara hakaret ediyorsun, onlar cahilmiş diyorsun, ne yapıyorsun? Peki İngiliz kafirine, Fransız kafirine, Amerikan kafirine, Rus kafirine kükreyebiliyor musun? Ha? Yok. O zaman arkadaş ben senin hakkında şüphe ederim. Sen ya İngiliz uşağısın, ya Yahudi uşağısın, ya Fransız uşağısın, bir şeysin sen o zaman. Değil mi?
ya da onların kölesisin.
Ya da bunların kölesisin. Türkiye'de yok mu? Türkiye sınırları içerisinde yok mu? Fraksiyon fraksiyon bakıyorsun, birisini Alman destek, birisini bilmem ne destekliyor falan. Bir yerin uşağı, bir yerin kulusun, kölesisin. Kölelik kalkmadı diyor. Yani geçenlerde bir arkadaşım birisi anlatıyor. Ya dedi bir zamanlar dedi baktım dedi bir gencin dedi boynunda dedi böyle bir haç var falan dedi. Ya gençle böyle ayaküstü konuştum falan dedi. Allah Allah. Yani gençte dedi öyle bir şey yok dedi. Yani mülayim, uygun bir çocuk. Demiş bu ne? Abi demiş biz üniversitede okuyoruz demiş. Parasız pulsuz kaldık demiş. Şurada demiş ne diyorlar? Şapel mi diyorlar? O kilise şapel diyorlar.
Şapel.
İşte oraya gidince diyorlar ilk gittiğinde 100 dolar veriyorlar. Sonra da her gittiğinde 20 dolar veriyorlar. Harçlığımızı çıkartıyoruz. Mecburen bunu takıyoruz demişler. Şimdi bu şekilde onun, hadi diyelim ki zaruret oldu bilmem ne oldu falan filan da. Öbürüsü ya adam 3 kuruş para için vatanını bile sattığı oluyor mu? Vatanını bile sattığı oluyor. Dolayısıyla Müslüman başındaki amir zulmetse şey yapmış olsa bile ihtilal yapmaz. Dinde yok çünkü bu. Çünkü Peygamber Efendimiz evet.
İsyan çıkarmaz yani.
Çünkü Peygamber Efendimiz emire isyan eden kimseye cennet haramdır buyurmuşlardır. İsyan çıkarmaz. Çünkü senin yapacağın ferdi bir hareket birçok kimseyi rahatsız edecek. Onları yer, belki evsiz, yurtsuz. Ha işte en canlısı Suriye'ye. Değil mi?
Evet.
Oradaki İhvan-ı Müslüminciler böyle şey yaptılar. Hatta orada daha önce bir alim zat varmış. Bunlara böyle demiş, yapmayın, etmeyin falan diye. Onu da aynı şekilde öldürmüşler. Sen demişler işte bilmem neyin uşağı. Halbuki kendileri uşaklık yapıyor. Onu öldürmüşler. Ondan sonra isyan ettiler. Vatansız da kaldılar, değil mi? Vatansız da kaldılar.
Maalesef.
Onun için Allah Teala hepimizin anlayışını artırsın ve ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği şekilde iman edip ve onların bildirdiği şekilde amel etmeyi Rabbim hepimize nasip etsin inşallah Teala.
Amin. Amin hocam. Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, abdestli yatıp Allahü Teala'yı anarak uyuyan, uyanana kadar namazda sayılır. Bir melek onun için ibadet eder. Uyanınca yine Allahü Teala'yı anarsa, o melek bu kulun affı için Allah'a dua eder.
Müntehinin rücuda, geri inişte zahiri ve batını mahluklara döner. Fakat mahluklara bağlanmaz. Halka dönmekle kalkmış olan perdeler geri gelmez. Yükselirken zahiri halkla, batını hak iledir. Müntehinin batınında, kalbinde, ruhunda hem vüsul hem de zevk-i vüsul vardır. Nimet verene şükr, nimete kavuşan üzerine aklen ve dinen vaciptir. Şükrün derecesi gelen nimete göre olur. Allahü Teala'nın nimetlerine şükr, evvela ehli sünnet itikadına göre itikadı düzeltmek, ikinci olarak ahkâm-ı İslamiyeyi ehli sünnet alimlerinin ilmihal kitaplarından öğrenip bunlara uymak, üçüncü olarak ehli sünnet olan sofiyenin yolunda kalbi ve nefsi temizlemektir. Bu son kısım şart değildir. Faidesi büyüktür. İslam'ın aslı ilk iki şarta bağlı ve İslam'ın kemali üçüncü şarta bağlıdır. Ahirete inanmak imanın şartlarından birisidir. Öldükten sonra tekrar dirileceğimize inanmayan imansız olur, kâfir olur. Ahirete böyle giderse ebedi olarak cehennem azabına mahkûm olur. Bugünkü insanların çoğunun buna inanmayan bir görünüşleri var. Bunlar hayatı yalnız dünyada rahat etmek ve iyi yaşamaktan ibaret sanıyor. Gaye sanki dünyada eğlenmek, gezmek, rahat etmek, zengin olmaktan ibarettir. Bu insanlar öldükten sonra tekrar dirileceklerine ve hesaba çekileceklerine inanmıyor görünüyor. İnsanlar bu derece hissizlik içinde yaşayamaz. Bu kadar kayıtsızlığın manası bu olsa gerektir. Öldükten ve toprak ve toz haline geldikten sonra tekrar dirilmenin mümkün olmadığını söyleyenlerin sayısı az değildir. Bunu söyleyenler şüphesiz imansız, dinsiz, zavallı insanlardır. Tekrar dirilmek mümkün değildir diyenlere verilecek mantıki cevaplar vardır.
Allahü Teala'nın azameti bir insanı hiç yoktan, bir damla sudan yaratmaya muktedir de ikinci defa yaratmaya muktedir değil midir? Gözümüzün görebildiği alemlerin ve dünyadaki muhteşem eserlerin yaratıcısı bir insanı tekrar diriltmekten nasıl aciz olabilir? Ağaç kışın yapraklarını döker, kuru dallar ile cansız zannedilir. Bunlar bahar gelince tekrar canlanmıyor mu? Büyük Mevlana Celaleddin kuddise sirruh, toprağa ekilen hangi tohum toprağın yüzüne canlı olarak çıkmamıştır diyerek toprağa gömülen insanların tekrar canlanacaklarına işaret etmiştir. Fudayl bin İyad Hazretleri. Bu bölümümüzde eski günahlarına tövbe edip Cenab-ı Hakk'a hakikatiyle yönelen bir insanın bu tövbesindeki sadakati dolayısıyla büyük bir evliya olmasının gerçek hayat hikâyesini anlatacağız. Velev ki yol kesen bir eşkıya bile olsa. Fudayl bin İyad Horasan'da doğan bir zattır. O cesareti ve gözü karalığıyla çeker dikkatleri. Fakat arkadaş çevresi dolayısıyla şakilerin, yol kesenlerin reisi olup civardaki kervanları soyar. Fakat ilginçtir ki soygun sırasında kadınlara dokunmaz ve namaz kılmayanlar barınamaz yanında. Bir gün bir kervan yola devam ederken kervandaki zengin bir kişi soyulacaklarını anlayınca hemen ayrılır ve altınlarını emniyete almak için gördüğü bir çadıra girer. Çadırda bir kişi namaz kılmaktadır. Zengin şahıs altınlarını emanet edeceği bu adamın namazını bitirmesini sabırla bekler. Sonra ona altınları olduğunu, emin bir yer aradığını söyler. Namaz kılan kimse ona altınlarını köşeye koymasını, artık emin ellerde olduğunu söyler. Zengin altınlarını güvenilecek bir mümine teslim etmenin rahatlığıyla döndüğü kervanda herkesin soyulmuş olduğunu görür. Koşarak altınlarını bıraktığı çadıra girince eşkıyaların az önce altınlarını teslim ettiği çadırda olduklarını ve emanet ettiği kişiyi de orada görür. Adam korkuyla geri dönerken eşkıya reisi altınlarını alabilirsin der.
O buna hayret ede dursun, diğer şakiler reislerine "Niye altınları veriyorsun? Bak ayağımıza geldi." deyince reisin yaratılışta ne kadar mert ve doğru olduğu şu sözlerle çıkar açığa. Bana itimat edip altınlarını teslim eden bir kişiye ihanet edemem. Evet, bu reis sonradan evliyanın en büyüklerinden olacak olan Fudayl bin İyad'dan başkası değildir. Peki eşkıyalıktan evliyalığa nasıl yükselecektir? Bunun kıvılcımını işte anlatacağımız olay çakacaktır. Şöyle ki, bir gün yoldan bir kervan geçmektedir. Fudayl bin İyad ve arkadaşları tam kervana saldıracakken, kervandan birinin okuduğu Kur'an-ı Kerim onun aklını başından alır. Evet, Hadid suresi 16. ayeti kerimesi okunmaktadır. Ayet-i kerimede iman edenlere vakti gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikrine ve inen Kur'an-ı Kerim'e saygıyla yumuşasın buyurulmaktadır. Fudayl bin İyad'ın bir anda dünyası değişir. İçine volkanlar gibi pişmanlık lavları akar, geçmiş kirleri yakar, kül eder. Kor gibi gözyaşları süzülürken yanaklarından bir yere sığınır. Öyle tövbeler eder ki az sayılıdır tarih boyunca böylesi. O yüksek yaratılışlı biridir ki çaldıklarını not edip kimden ne aldığını eşkıyalığı boyunca yazmıştır bir yere. Adeta bu günlere hazırlık yapmış gibidir. Büyük bir pişmanlıkla gider, bütün çaldıklarının paralarını geri öder ve helallik diler. Herkes hakkını helal eder. Fakat Ebivert şehrinde bulunan bir Yahudi hakkını helal etmez. Onu iplerle bağlayıp hakaret üstüne hakaretler savurur. Hakkını helal etmesi için imkansız isteklerde bulunur Fudayl bin İyad'dan. Bu istekler Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle oluverir Fudayl bin İyad Hazretlerinin ellerinde. En sonda Yahudi, bana yastığımın altındaki altınlarımı getir ve serbest ol deyince Fudayl bin İyad Hazretleri gider altınları verir Yahudi'ye. Yahudiden bir feryat kopar ve oracıkta Müslüman olur. Çünkü yastığın altına koydukları çakıl taşlarından başka bir şey değildir ve taşlar Allahü Teala'nın kudreti ve yaratmasıyla Fudayl bin İyad Hazretlerinin elinde altın olmuşlardır.
Fudayl bin İyad Hazretleri Halife Harun Reşid'e yaptığı nasihatlerle ona pek tesir eder. Bütün müminlerin dünya ahiret saadetinde onun etkisi pek büyük olur. O öylesine manevi derecelere kavuşur ki düşünün, ehli sünnetin reisi İmam-ı Azam Hazretlerinden ders alır ve İmam-ı Şafii, Sırrı Sekati Hazretleri gibiler onun talebesi olur, feyz alırlar ondan. Allahü Teala'ya halis tövbe etmenin insanı büyük evliyalık makamlarına kavuşturabileceğinin büyük misallerinden olan ve 803 yılında vefat eden büyük evliya Fudayl bin İyad Hazretleri buyurdular ki: Günah kişinin yanında ne kadar küçük görülürse Allahü Teala katında o derece büyük olur. Günah kişinin yanında ne kadar büyük görünürse Allahü Teala'nın katında da o derece küçük olur. Bid'at sahibiyle oturan, onunla görüşen kimseden sakınınız. Bid'at sahibini seven kimsenin amellerini Allahü Teala kabul etmez. Kalbinden İslam'ın nurunu çıkarır. Ümmetlerin her biri Rahman'ın yolu üzerine oturmuş kötü alimler yüzünden helak olurlar. Onlar habis amelleriyle Allahü Teala'nın rızasına gidecek yolu kesmiş, insanlara engel olmuşlardır. İblis üç şeyden biriyle Adem oğlunu tuzağına düşürür. Birincisi kendini beğenmesi. İkincisi amelini gözünde büyütmesi. Üçüncüsü günahlarını unutmasıdır. Bir kimsenin kalbine Allah korkusu yerleşti mi, dilinde işe yaramaz bir söz bulunmaz. Bu korku dünya sevgisini ve arzusunu yakar, dünyaya rağbet etme halini gönülden dışarı atar.
Suizan. Günahının affolunmayacağını zannetmek Allahü Teala'ya suizan olur. Mü'minleri haram işleyici yani fasık zannetmek suizan olur. Suizan haramdır. Haram işlediğini öğrenerek, bilerek onu sevmemek suizan olmaz. Buğd-ı fillah olur, sevap olur. Din kardeşinin aybını görünce ona hüsnü zan etmeli, teviline çalışmalıdır. Onu ıslah etmelidir. Kalbe gelen hatıra, düşünce suizan olmaz. Zannetmek yani kalbin o tarafa kayması suizan olur. Hucurat suresinin 12. ayetinde mealen Ey iman edenler! Suizan etmekten kendinizi koruyunuz. Zannetmenin bazısı günahtır buyuruldu. Hadisi şerifte suizan etmeyiniz. Suizan yanlış karar vermeye sebep olur. İnsanların gizli şeylerini araştırmayınız. Kusurlarını görmeyiniz. Münakaşa etmeyiniz. Haset etmeyiniz. Birbirinize düşmanlık etmeyiniz. Birbirinizi çekiştirmeyiniz. Kardeş gibi sevişiniz. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, yardım eder. Onu kendinden aşağı görmez buyuruldu. Müslümanın Müslümanı öldürmesi haramdır. Bir hadis-i şerifte Müslüman Müslümanın canına, malına ve ırzına saldırmaz. Allahü Teala bedenlerinizin kuvvetine, güzelliğine bakmaz. Amellerinize de bakmaz. Kalplerinize bakar buyuruldu. Allahü Teala kalplerde olan ihlasa ve Allah korkusuna bakar. Amellerin, ibadetlerin kabul edilmesi için, yani sevap verilmesi için hem şartlarına uygun olması hem de ihlas ile niyet edilmesi lazımdır. İbadet sahih olursa kabul edilir. Niyete bakılmaz demek ilhad olur, zındıklık olur. Allah rızası için yapılmayan hayrat ve hasenat ve ibadetler kabul edilmez. Allahü Teala kalbe bakar. İyi niyetle yapılan her şeyi kabul eder demek de cahil şeyhlerin, tarikatçıların sözleridir. Kalbimiz temizdir diyerek haramları, çirkin ve kötü şeyleri yapıyorlar. İyi niyetle yapılan her şey hasenat ve ibadet olur diyorlar. Böyle açıkça günah işleyenleri ve Müslümanları aldatarak kendilerine mürit toplayanları sevmemek, bunlara uymamak lazımdır. Bunların fasık olduklarını söylemek suizan olmaz.